Medya, Medya Grup Başkanı eğer terörden tutuklanıyorsa daha ne söyleyeyim?
Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca on dört Aralık medyaya darbe operasyonunda tutuklandı. Aradan yüz seksen gün geçti. Karaca hala cezaevinde. Hem de tahliye edilsin diyen mahkeme kararına rağmen. Tahliye kararı uygulanmadığı için Silivri'de rehin tutulan gazeteci Hidayet Karaca, sandık sonuçlarıyla ilgili değerlendirmesini şahsi Twitter hesabından duyurdu.
Parlamenter sistemin bekleme odasına alınamayacağını, Cumhuriyet'in de reklam arası olamayacağını sandıklar gösterdi.
Geçtiğimiz günlerde de yeni bir mektup yazan gazeteci Hidayet Karaca, oy verme işlemi sırasında yaşadıklarını anlatmıştı.
Oyumu zindanda kullandım. Jandarmaların eşliğinde üstüm başım aranarak cezaevi aracına bindirildim. Elime de yeni hazırlanmış, üzerinde üç yüz on dörde bir terör örgütü kurucusu ve yöneticisi yazılı bir kimlik verdiler. O kimlikle bir nolu cezaevinde demokratik hakkım olan oyu sandığa attım. Oyumu atarken de Allah'ım ülkem ve insanımız için hayırlısı neyse onu nasip et diye dua ettim. Tekrar jandarmaların arasında aylardır yaşadığım koğuşuma, halka kapalı hakka açık mekanıma geldim.
Oyunu atarken ülkemiz ve insanımıza hayırlı olması için dua ettiğini anlatan Karaca, önemli olan her şartta demokrasinin kazanması dedi.
Sandık bu. Kazanan olacak, kaybeden olacak. Seçim sonuçlarının kazananı da var, kaybedeni de. Kazanan da, kaybeden de dersler çıkarmalı. İki yılı aşkın zamandır sevginin yerini nefretin aldığı, liyakatin yerini adam kayırmaların, hak ve hukukun yerini baskıların, zulümlerin aldığı dönemler yaşadık. Önemli olan her şartta demokrasi, hak, hukuk ve adaletin kazanması. Duamız bu yönde. Ülkemizin selameti için yeter artık bu cinnet hali. Huzurlu günleri görmek için umudumuz hiç bitmedi. Bitmeyecek. Çünkü Allah var, gam yok.